Merhaba dostlar. Sizlere bu içerikte Phantom Time Hypothesis olarak adlandırılan ilginç bir tarihsel teoriden bahsetmek istiyorum. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız lütfen abone olup beğen butonuna tıklayın. Ayrıca konuyla ilgili görüşlerinizi veya araştırmamızı istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu teze göre Orta Çağ'da yaklaşık altı yüz on dört dokuz yüz on bir yılları arasında iki yüz doksan yedi yıllık bir dönem aslında hiç var olmamıştır. Bu hipotez, tarihsel kayıtların ve takvimlerin yanlış yorumlanması veya manipülasyonu nedeniyle bu zaman diliminin hayalet bir zaman dilimi olarak kabul edildiğini iddia eder. Bu hipotez, Alman tarihçi Heribert Illig tarafından bin dokuz yüz doksanların başında ortaya atılmıştır. Illig, bu dönemde gerçekleştiği varsayılan birçok olayın ve figürün aslında gerçek olmadığını, bunun yerine bu dönemin tarihsel olarak inşa edilmiş bir kurgudan ibaret olduğunu savunur. Phantom Time Hypothesis, tarihsel kanıtların ve arkeolojik bulguların yanı sıra, takvim sistemlerinin evrimi gibi konularla da çelişmektedir. Çoğu tarihçi ve akademik çevre, bu hipotezi reddetmekte ve tarihsel kayıtların güvenilirliğini kabul etmektedir. Ancak, bu hipotez, tarihsel eleştirinin ve tarih yazımının doğası hakkında ilginç tartışmalara yol açmıştır.